Sesli Bakış'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Gazze ve Türkiye'nin bu topraklarla yeniden kurduğu tarihsel bağ. bin dokuz yüz on yedi yılında Türk askerleri Gazze'de İngiliz ordusunu iki kez geri püskürttü. Birinci ve İkinci Gazze Muharebeleri Türk savunmasının zaferleri olarak kayda geçti. Ancak devamında yaşanan Üçüncü Gazze Muharebesi'ni kaybettik ve altı yedi Kasım bin dokuz yüz on yedi gecesi Gazze'den geri çekildik. Üçüncü Gazze Muharebesi'nin hemen öncesinde iki Kasım bin dokuz yüz on yedi'de İngiltere Balfour Deklarasyonu'nu yayımladı. Bu belge bölgenin sonraki tarihini derinden etkiledi. Yüz yılı aşkın bir aradan sonra bugün Türkiye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Gazze'ye dönüyoruz. sekiz Ekim iki bin yirmi beş tarihi bu bağlamda önemli bir dönüm noktasıdır. Cumhurbaşkanımız son konuşmasında Mehmetçik Gazze'de olacak diyerek Türkiye'nin sahadaki rolüne işaret etti ve anlaşmanın uygulanmasını titizlikle takip edeceklerini açıkladı. Türkiye insani yardımın ulaştırılması, rehine ve mahkum takası ile saldırıların durdurulması gibi maddelerin hayata geçirilmesi için aktif olarak rol alacak dedi. Erdoğan, Mısır'dan gelen müjdeli haberlerden duyduğu memnuniyeti ifade etti. İki yıldır süren kanın durması, ateşkesin tesisi ve Gazze halkının yeniden huzura kavuşması için Türkiye'nin yoğun çaba gösterdiğini vurguladı. Anlaşmanın sahada uygulanmasını takip edecek bir görev gücünde Türkiye'nin de yer alacağını açıkladı. Kudüs İslam tarihinde çok özel bir konuma sahip. Hazreti Ömer döneminde barış yoluyla fethedilen şehir Selahaddin Eyyubi tarafından bin yüz seksen yedi'de Haçlılardan geri alındı ve bin beş yüz on altıdan bin dokuz yüz on yediye kadar Osmanlı hakimiyetinde kaldı. Kanuni Sultan Süleyman'ın on altıncı yüzyılda inşa ettirdiği Kudüs surları günümüzde hala şehrin ayırt edici simgelerindendir. Bu tarihsel özet, bölgenin uzun ve karmaşık mirasını hatırlatmak içindir. Bugün gelinen noktada ise barış ve insani yardım önceliğimiz olmalıdır. Türkiye tarih boyunca olduğu gibi Filistin halkının yanında olduğunu yineliyor. Gazze'deki masum insanların yüzlerinde kalıcı bir tebessüm için ne gerekiyorsa yapılacağını belirtiyor. Kadim topraklarda barışın yeniden tesis edilmesi hem bölge hem de dünya için büyük bir önem taşıyor. Tarihsel bağlarımızı hatırlayarak bugün atılan adımların kalıcı barışa dönüşmesi için uluslararası toplumla birlikte çalışılmalı, insani yardım hızlandırılmalı, siviller korunmalı ve siyasi çözüm yolları aranmalıdır.